Hop hop, ne yapıyorsunuz? Yok artık ya, bir bu eksikti. Hanımefendi, elimi tutun, elimi tutun.
Ya senin yüzünden denize düştüm.
Benim yüzümden mi?
Ya ne diye bağırıp dikkatimi dağıtıyorsun ki?
Niye siz aynı anda iki işi birden yapamıyor musunuz?
Ne diyorsun be?
Tamam. Bakın üstünüzü ıslak, üşütmeyin. Hadi limana gidelim, ben size bir havlu vereyim.
İstemez.
Nasıl isterseniz.